Canlarla yedik ölmeden mezara <laughs> koydumlar... ha, bu Sönmez bu şabaklarda üzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma Kurban olayım çöhrene ey Nazlı Hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiz sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları, Enginlere sığmam, taşarım. Garbına afakını sarmış seçelik sırlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış sana var. Arkadaş, yurdumu alttakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme. Yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne ne mahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o zaman vecdile bin seyze eder varsa taşım Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden laşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal Hakkıdır, hür Hürriye bayramın hürriyet Hakkıdır. Hakkı tapan milletimin istiklal.